Gule dodmame iro iro ro ro serme bu sedu sinem şile dolmame vezim vezim vez desmala sorge vezim şile.
Merhabalar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Yuvama ve kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Kimsin yerim ben lan. Gelmiş burada duruyor ablaları daha pijamalarıyla. Ben seni sana cicik yapacaktım.
Gel abla giydirsin.
Hadi git abla giydirsin. Ben gitmiyorum, korkma Azat. Kızlar sanıyor ki ben gideceğim. Evet, nerede kalmıştık? Hoş geldiniz diyorum. Ee, öncelikle hepinize çok çok teşekkür ediyorum o güzel yorumlarınız, güzel dilekleriniz için. Ee, bugün koyduğum videoyu da çok beğenmişsiniz. Bugün günlerden cumartesi ve yine Zeynep'ciğim yazmış ki Narin abla kurabiye kurabiye diye diye beni deli ettiler. Kızlar elmalı kurabiye istiyorlar. Yani bu elmalı kurabiye zaten her yerde var ve çok meşhur Türkiye'de. Yani bunu bilmeyen, yapmayan yok zaten. E bakayım dedim ki en iyisi yapayım da kurtulayım. Çünkü aynı Osman gibi, hatırlıyorsunuz değil mi Osman'ı? <laughs> Kıbrıs tatlısı diye diye bize oyun atmıştı. Ee, inşallah bu da sevinsin artık, hele bir yapma. Hele bir bu elma kurabiyesini yapma da bir göstereyim sana ben. Heh, şimdi ne yapıyoruz? Elma kurabiyesi yapacağız. Kızlar kamerayı tabii ki çevireceğim. Malzemelerimi göstereceğim size. Ondan sonra yapmaya başlayacağız. Zaten çok pratik ve kolay. E, dedim neyse yapalım, biz de yeriz taze taze, değil mi? Valla biri yazmış ki yine abla e, misafirin var diye <laughs> üç videodur sinek ediyor. O kızlar, o sinek meşhur. Oha bak dolanıyor etrafımda. O bizim ünlü sineğimiz. O kamerayı çok <laughs> seviyor ve hiçbir zaman yok olmuyor. Yazık, dolanıp duruyor kendine. Ne yapacaksınız? Eşarbım niye böyle eğri büğrü olmuş? Eşarbımı da düzelteyim bari sonra. Neyse hadi bakalım. Evet, şimdi kamerayı döndüreyim, ondan sonra başlayalım değil mi kızlar? Hadi bakalım. Zaten pratik dediğim gibi. Ee, ama hemen beraber hemencikten yapalım. Malzeme listemize geçelim kızlar. Dediğim gibi malzemede zaten bir şey yok. Şöyle e, yüz elli kadar tereyağımız var. Dersiniz ki Narin abla o ne üstünde? Kızlar bu e, şey vanilya çubuğunun içini çıkardım. Çünkü vanilya toz şekerim yok. Bunu kullanacağım. Yani varsa tabii ki de bunu kullanın. E, yoksa vanilya şekeri, bir paket vanilya şekeri. yüz elli gram tereyağı, bir paket vanilya şekeri. Şöyle yarım su bardağı kadar pudra şekeri. Hamur için lazım olacaklar. Bir tane yumurta, bir tatlı kaşığı kadar kabartma tozu, bir yemek kaşığı yoğurt. Bunlar hamur için lazım. Diğer malzemeleri de zaten size ayrı sayacağım. Şöyle iki, iki buçuk bardak, bardaklar iki yüz elli milim kızlar. Bardağınıza göre her zaman ölçülerinizi yani ona göre yapın. Ununuzu, her şeyinizi. Hangi bardak kullandıysanız onu kullanın. Benimkiler iki yüz ellilik. E, o yüzden bardağınıza göre ölçüleri yapın.
İki buçuk gram e, su bardağı da un var. Listeyi gösterdim size. Şimdi elmalardan başlıyoruz. Ne yapacağız? Elmalarımızı soyalım hemen. Ondan sonra rendeleyeceğiz. Benim böyle üç ta-, dört tane elmam var. Küçükler oldukları için dört tane aldım. Elmalarımız büyükse üç tane de yeterli olacak. üç yemek kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı kadar tarçın, bir su bardağına yakında kırılmış ceviz. Yani iri çekilmiş ceviz lazım bize. Hadi bakalım, önce elmaları halledelim. Ondan sonra da hamurumuza geçeceğiz zaten. Azat.
Kafasını çok.
<laughs> İşte işler güçler bitmiyor. Biz kadınlar geçen kimdi Geç, e, bir izleyicimle yazışıyorduk. <laughs> Dedi ki aynı bir robotuz demişti. Hiç bizim şeyimiz bitmiyor. yirmi dört saat evde iş yapıyoruz dedi. Annelere durmak yok. E, anne olunca malum böyle oluyorsunuz. E, bütün zamanınız çocuklarla geçiyor. Çoğu zamanımızı mutfakta geçiriyoruz. E, tabii ki bundan şikayetçi değiliz. Seve seve yapıyoruz. Ama içimizde sevmeyen de var kesin, mutfağı sevmeyen, değil mi kızlar? Şunu hemen tavama alıyorum. İçerisine vıt vıt rendeleyelim kızlar. Heh. Elmalarda istediğiniz elmayı seçebilirsiniz. Ee, daha çok eşkili olmasını istiyorsanız yeşil elma seçin. Ee, yok normal tatlı olsun diyorsanız şöyle kırmızı küçük elmalar da tatlı oluyor. Ee, yani elma tercihi de tamamen size kalmış. Daha bir lezzetli olur. Eğer istiyorsanız az bir limon kabuğu da rendeleyebilirsiniz. Hani hafif aroma versin diye. İsterseniz tabii. İyi bu bu. Mecbur değilsiniz. Elimden fırlıyor. Heh, şu şekil. Ocağa da götüreceğim sizi, merak etmeyin. Ben size her yere götüreceğim. Hiç tasa etme. Şimdi Zeynep'ciğim izliyordur. Kurabiye yapacak ya, ben seni her yere götüreceğim Zeynep'ciğim. Heh. Üzerine de şekerini dökelim burada. Şu şekil. Ondan sonra ocağımızı alalım. Güzelce suyunu bıraksın. Ondan sonra suyu çekilene kadar bir pişsin biraz. Ben de ısırdım elinden. Kızlar çok lezzetli bu elmalar.
Ben de ısırdım şimdi. Ben de.
Sen de yedin Sara. Tatlı kaşığı kadar da tarçını da ekleyebilirim şimdiden. E, tarçın da mecbur değilsiniz. İsterseniz eklersiniz, istemezseniz eklemezsiniz. E, kuru üzüm de ekleyebilirsiniz. Sara, kuru üzüm de katayım mı?
Yok yok atma.
Sevmiyorlar bizimkiler. <laughs> Sadece cevizli ve elmalı. Rümeysam çok sever bu kurabiyeleri. Annesi kurban olsaydı da yerdi. Tadına bakabilirsiniz. Şekeri azsa kendinize göre biraz daha fazla ekleyebilirsiniz kızlar. Benimkinin şekeri gayet çok güzel. İçerisine suyu bitti. Şöyle görüyorsunuz zaten. Heh. Şimdi ne yapacağım? Altını kapatıyoruz ve cevizimizi ekliyoruz. Dediğim gibi ceviz de size kalmış.
Ben de bir bardak dolusu kullanmadım. Yani e, ne kadar bıraktım bir bardaktan, biraz daha ekleyeyim. Heh. Şöyle bir bardaktan bunu bıraktım kızlar. İstiyorsanız çok cevizi seviyorsanız helal helal. Alo. Çok cevizi seviyorsanız e, tabii ki de hepsini ekleyebilirsiniz. Ama bu kadar yeterli bence. Tezgahta yoğuracağım kızlar. Bunun üzerinde de inşallah olur. Ben hep şeyi tezgahında yapıyorum da tahtada. Acaba bunun üstünde de güzel yoğrulur mu? Deneyeceğiz. Hadi bakalım, unumu şöyle tezgahıma aldım. Tabii ki de bunu e, kasenin içinde yapabilirsiniz. Ne yaptık? Şöyle ortasını açalım. Şu tereyağını içine dökelim. Tereyağı oda sıcaklığında olacak. Her şey oda sıcaklığında olacak kızlar. Yumurtanız, yağınız e, yoksa şey olur. Güzel olmuyor o zaman. Hı. Şöyle bir tane de yumurtamızı kıralım. Bir yemek kaşığı kadar da yoğurdumuz var. Bakacağım bu un azsa biraz daha ekleyeceğim. O yüzden şurada yarım bardak daha da un da bekletiyorum ki sonra bana lazım olur diye. Şöyle bir kaşık da e, yoğurt ekledim içine. Hı. Bir tatlı kaşığı kadar da e, kabartma tozu, yarım da kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Şöyle. Yarım, ha şöyle az bir şey daha alayım, zaten bitmiş aslında, bunun içinde yok zaten. Hı. Şöyle. Hı. Kızlar ben her zaman kurabiye hamurları da olsa, tabi bu sizin tercihiniz. Her zaman şöyle bir fiske tuz eklerim içine, mecbur değilsiniz bunu. Ama ben öyle yapayım, siz kendiniz bilirsiniz. Ha. Şimdi yarım bardak da pudra şekerimiz var, onu da ekleyelim. Şöyle güzelce hamur yapmaya başlayalım. Şöyle az yavaş yavaş yoğuralım. Aa, benim şeyim vardı aslında da. O lilamı bulamıyorum. Kız silmiş, kayıp etmiş mi? Ne yapmış? Ee, şu beyazı da pek sevmiyorum. Kızlar, benim lilam çok güzeldi. Evet, şöylece güzelce yoğuralım. Çok güzel yumuşak bir hamur olacak. Ee, ona göre. Unu da hep dikkatli ekleyin kızlar. Belki ununuz fazla ya da az gelebilir. Ee, yani isterseniz siz unu yavaş yavaş ekleyin. Yani iki seferde dökün. Benim gibi birden dökmeyin. Ee, hani ben unumu tanıdığım için bende sorun yok. Ama sizde sorun olabilir. O yüzden kendinize ununuzu dikkatli ekleyin. Tamam mı kurbanlar? Heh. Şöyle. Hamur e, güzelleştikçe etrafını da toparlıyor. Değil mi? Tezgahı da tertemiz siliyor geri. Çünkü hamur güzelleştikçe e, yani güzel olup olmadığını nereden anlarız derseniz, tezgahınız geri tertemiz olursa e, demek ki hamurumuz da güzel olmuştur. Tereyağı kullandığınız hamurları çok yoğurursanız hamur geri cıvıklar. Çünkü hani tereyağı kendini koyuverdiği için e, cıvır ve size daha fazla un katarsınız. O zaman da güzel olmaz. E, tarifin şeyi bozulur.
Ana giyindi mi oğlum? Yani dikkat edin. Fazla da yoğura yoğura gebertmeyin hamuru. Bakın şöyle. Ay ben sana kurbanlar olurum. Dur ablalar size nasıl göstereyim. Dur size Azad'ı göstereceğim. Ablasının ablası böyle benim Azad'ım yakışıklı giyinmiş gelmiş. Nereye gidiyorsun? Sara banyoya gidiyor. Koş. Sara kendini ıslatacak. <laughs> Azad vermem sana tripodu vermem. Nein. Vallahi çekim yapacağım. Hiç kusura bakma. Azad'ı da gördünüz, geri devam. Çünkü o elimdeki tripodu istiyor kızlar. <laughs> Ben şöyle hamuru ikiye böldüm. Ee, kızlar hani zorlanmayayım açarken. Ne yapacağım? Üzerine altına yağlı kağıt sereceğim. Ee, isterseniz sermeyin. Yani bu tamamen size kalmış. Heh, şöyle güzel. Bakın şöyle güzel yumuşak. Yani diyorlar ya kulak memesi yumuşaklığında.
Azat.
Öyle güzel bir hamur oldu. Heh, şöyle birini altına seriyorum. Şöyle biraz elinizle açın. Sara geçebilirsin, görünmüyor kızım.
Azat'ı çağırıyor.
Ha. Güzelce açalım. İçimiz soğuyana kadar. Çünkü elmalar sıcak kızlar. Ama öyle sıcakken de tadı çok güzel. Acayip seviyorum ben sıcak yemeği. Ee, siz de seviyor musunuz? Acayip lezzetli oluyor değil mi kızlar? Böyle sıcak sıcak e, elma cevizli falan. Çok lezzetli. Bakın bir ne kadar ince oldu. Biraz daha ya da yeter bu kadar inceliği. Biraz şu kenarları açalım. Şöyle kızlar e, inceliğini de ne fazla çok ince e, ne de fazla kalın yapın. Yani tam e, kıvamında şöyle şu incelikte diyorlar ya, bu, bu şekil olsun. Şimdi başlayalım. Dediğim gibi bunun bir sürü çeşidi var. Biz bundan yapalım. Böyle çeşit başka bir formda da anlatacağım. Şöyle bundan keselim böyle. İsterseniz bardakla kesersiniz. Hani evinizde ne varsa ondan kesersiniz kızlar. Hani e, ben bundan yapıyorum diye siz de bundan yapmak zorunda değilsiniz. Sara Sara bak bir ablan. Sara bir bak. Hı. Buzluktan da elmayı getirin mi? O içeride sizin odada Sara o. Hı. Şöyle alalım kızlar. Şu ne? Şu fazla hamurumuzu alalım.
Ayna düşmüş yerine.
Oh yeah Azat. Heh, şöylece öbürünü geri açacağız. Baktınız ortadakiler e, biraz kalın olabilir. Şöyle elinizle hafif bastırın kızlar. Hani ille ister istemez ortası kalın olabiliyor. O yüzden şöyle az bir şey elinizle de bastırın. Heh, getir kızım, soğumuştur o. Heh.
Bakın şöylece bir kaseye aldım ki daha hızlı soğusun diye kızlar. Bunu tabii önceden de hazırlayıp da indirebilirsiniz. Ee, ben çekim olduğu için mecbur size göstermek için e, önceden hazırlayamıyorum kızlar. Yani hep beraber yapıyoruz. Heh, şöyle. Ne yapalım? Şöyle içine alacağız. Zaten hamurumuz çok güzel. Şöyle yarısını görüyor musunuz ki? He, görüyorsunuz. Şöyle yarısını alacağız. Burasını da böyle kapatacağız üzerine. Heh. Şöyle dürüm gibi. Heh, şu şekil bakın. Görüyorsunuz değil mi? Zaten hamurumuz da yumuşak. Güzel güzel indirin. Şöyle kapatalım. Bir tanesini de size doğru mu yapsam acaba? Daha mı iyi görürsünüz? Şöyle kapattık. Şöyle inceltin biraz. Çünkü çok kalın olursa e, çatlayabilir kızlar. Bir şeyler yapıyor kızlar. Kızlar yine bir şeyler yapıyor. Bu var ya hiç durmuyor. Sen yine ne döküyorsun oralarda Azat? Ya. Ya yine ne döküyorsun? Ya was magst du denn wieder? Oo, onları açma. Şöyle alıp alıp tepsimize yerleştireceğiz kızlar. Farklı farklı modeller yapalım kızlar. Şöyle sadece üzerine böyle kapatın. Fazla bir şey yapmayın. E, çünkü çok üstüne bastırırsanız falan hamurunuz yırtılır kızlar. Yani sadece alıp hafif kapatın üstünü. Şunu da bu şekil yapacağız kızlar. Şurasını keseceğim şöyle. Şöyle bir çizik attım. Dur size göstereyim. Şöyle. Ondan sonra içerisine biraz harçtan alacağım. Şöyle çok az. Azat, halo. Bunu isterseniz çok büyük de yapabilirsiniz. Ee, ama büyüke gerek yok. Küçük küçük olsunlar istiyorum. Şu şekilde bunu kapatıyoruz. Şöyle bir tarafını. Şöylece üstüne. Hı. Şuralarını da böyle bastırın hafiften. Şöylece. Ondan sonra rulo haline getirelim şöyle. Hı. Sonra ne yapıyoruz? Şöyle şu altlarını da biraz böyle kısın. Sonra böyle indirek. Azat, halo. Hı. Şöyle düzeltelim. Kızlar bakın şöyle piramit şeklinde görüyorsunuz değil mi? Hı. Şu şekilde oldular. Dur elimi iyice yakına getireceğim. Size öyle çekeceğim. Çiziyoruz. Yani kesiyoruz. Şöyle az bir şey Elma harcımızdan içine katıyoruz. Şurasını böyle. Azat. Azat. Sara bir gel, Azat'ı al Sara. Şöyle bastırıyoruz kızlar hafiften. Ondan sonra yuvarlıyoruz. Şöyle. Yuvarlarken de e, elimizden de yırtılan yerleri geri düzeltiyoruz. Yani tamir ediyoruz. Bakın şu şekil. Sara bir bakıyor mu kızım? Heh. Şöyle elinizden tamir edebilirsiniz kızlar. Şöyle de altını kapatalım. Şöyle hamuru. Heh. Şu şekil. Heh. Şöyle bakın. Çok tatlı ve minnak oldular. Şimdi şöyle rolo haline getiriyoruz. Şöyle. Bir. Şöyle rolo yaptık kızlar. Şurasını da şöyle yapalım. Şöyle. Şöyle biraz sündürelim. Açılsın şu şekilde. Kenarlarını alıyoruz. Buralar zaten boş. Bunu da alıyoruz. Yani dediğim gibi istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Ondan sonra da şöyle kesip indirebilirsiniz. Hani un kurabiyesi gibi. Değil mi? Şu şekilde. Bu da ayrı bir şekil olur. Bakın şöyle. Hem kek dilimi gibi hem kurabiye. İşte yani nasıl oluyorsa artık. Nasıl isterseniz, isterseniz dümdüz yapın. E, kesin üzerine pudra şekeri. E, diyorum ya hani size nasıl kolay geliyorsa işte o şekil yapın kendinize. Gördünüz, merdaneyle açıp e, şöyle kesip yapmak daha güzel oluyor. O zaman şekilleri daha güzel oluyor. Şimdi bunu da öyle keselim. Değil mi Azad'ım? Bu da normal hepimizin yaptığı şekli verelim buna da. Heh.
Heh. Standart kurabiye işte. Heh. Bu da bizim Türk iş usul zaten yaptığımız kurabiye. <laughs> Bunları da öyle yapalım. Yazık, mahrum kalmasınlar değil mi? Hepsinden yaptık. Şimdi derler Nare abla niye bizi yapmadı? Hı. Isıttım fırına, ayarını açtım. Alt üst ayarda üstü kızarana kadar e, pişsin. O yaklaşık hemen pişiyor kızlar, fazla durmayın. E, yanar. E, yaklaşık on beş yirmi dakikada oluyor. Fırından fırına değişiyor tabii ki. Fırınınız çok hızlıysa tabii ki daha hızlı pişer. Fırınınız yavaşsa daha yavaş pişer. Şöyle standart normal kurabiyeler yaptık. Onları da dizelim tepsimize. Kızlar bakın şöylece çıkarttım fırından. Hafif pembeleştiler. Sonra üzerine pudra şekeri gelince tabii ki de e, çok şık duruyorlar o zaman. Şimdi fırından çıkmış hali, pudralanınca da tabii ki başka görünüyor o zaman da, değil mi? Yani bakın güzelce altı da kızarmış, üstü hafif beyaz, altı da güzelce kızarmış. Ee, ondan sonra pudra şekeri de dökeceğiz. Çok şık olacaklar. Güzelce soğusunlar, ondan sonra sunumunu yapacağım size. Bakın pudra şekerini de biraz sıcakken dökün. Ee, biliyorsunuz ki pudra şekeri de kurabiyelerin makyajıdır. <laughs> Makyaj bizim kusurlarımızı nasıl örtüyorsa pudra şekeri de o şekilde kurabiyelerin kusurlarını örtüyor. Yani e, hiç bir kurabiye cillop gibi dümdüz değildir. İlla şekil değişiyor, farklı oluyor. Ama ne yapıyorlar? İşte böyle pudra şekeri döküyoruz ve bu e, e, hasarlı olmuş ya da hatalı olmuş taraflarda hiç belli etmiyor, değil mi? Bakın ne kadar güzel oldu. Aynı makyaj yapmış kız gibi duruyor maşallah. Hadi bakalım. Evet kızlar, pişti güzelce. Biraz soğudu. Yanına da kendime Nescafe yaptım. Türk kahvesi yok. <laughs> Ama o da en az Türk kahvesi kadar köpüklü oldu. <laughs> Yanında sunum olarak bakın şu şekil oldular güzelce ne. Saram da tadını çok sevdi. Zaten seviyor Saram. Sara hangisinin tadına bakayım? Hepsi aynı hamur ama birini seç tadına bakayım.
Ah. Hmm, Şu piramitten ye.
Piramidi mi yiyeyim? Hadi piramidi yiyeyim ama bunu da kırayım da göstereyim onlara.
Tamam.
İçini gösterelim. Şöyle bakın.
Şu şekilde görüyorsunuz değil mi? Kesinlikle içi çiğ falan değil. Çok güzel. Dışı çıtır çıtır, içi de yumuşacık. E, gerçekten çok leziz. E bari bunu kırdım. Dur piramidi de.
O niye?
Yok bir şey olmaz, piramit istedin. Şurada piramitli olanı bari ıstırayım Sara.
Aynen.
Yani böyle ıstırayım. Hmm. Bak hırt hırt. <laughs> Görüyorsunuz değil mi kızlar?
Dur odaklan.
Bakın içi de böyle çok güzel, enfes duruyor gerçekten. Hmm. Hele o cevizler var ya. Ağzınızda davul da <laughs>
Davul.
davul dağılıyor ve muhteşem. Ama kahve içeceğim tabii ki üstüne.
Kahve aynı üstünden. Dur bir kapak resmi alayım.
Hmm. Anam ben de nedense her zaman aynı uyumlu tesadüfen. Demek ki eşyalarımı da kendi elbisem gibi seçiyorum kızlar. <laughs>
Bak senin yarın siyah yarın şey. Bu yarısı siyah yarısı.
Ama dur bari fincanı öyle yapalım.
Hı.
Şöyle mi yapayım?
Dur. Bekle resim alacağım.
Aynı ben ya. Tepsim de fırında. Onun resmini çekerim sadece çünkü onu, onu da bekleyemem kızlar. Hava kararıyor. Ben karanlık çıkıyorum sonra değil mi Sara?
He.
Kameracı kızıyor. Ee, bunu da atlatmış olduk çünkü çok istediler ya Sara elmalı kurabiye, elmalı kurabiye. Heh, şöyle gösterelim tek tek. Şunlar da çok güzel oldular değil mi?
Aynen.
Ben en çok bunları beğendim Sara.
Hı.
Daha kolay ve e, şık duruyor değil mi kızlar siz?
Onlar da çok güzel.
Yani her çeşidi yapabilirsiniz ama en kolayısı o. Yuvarlayın, kesin, indirin aman. Yani ben size fikir olarak söyledim. Tabii ki de ben de hepsiyle tek tek uğraşmıyorum. Ya şunu yapıyorum yaptım ya da şu piramitli yapıyorum.
Bu da.
E, ya da genel olarak hemen sıkıp indiriyorum şunlardan. <laughs> Yani hangisi kolayıma geliyorsa o gün hemen o şekilde yapıp fırına sürüyorum. Ee, çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Şimdi de atlamayarak izliyoruz videoları, yoksa detayları karış, kaçırıyorsunuz kızlar. Şekerlerini de şeyini de tamamen yine kendi e, damak tadınıza göre ayarlayın. Hani az şekerli seviyorsanız e, belki size üç yemek kaşığı fazla gelebilir elma için. iki yemek kaşığı kullanın. Ben de tadına bakıyorum her zaman. Siz de bakın yani, bunları atlamayın. İlle de biri o tarifte o kadar miktar koydu diye siz de koymak zorunda değilsiniz. E, çünkü şeker, tuz bunlar tamamen siz kendinize göre ayarlayacaksınız. Değil mi? Hadi bakalım, bir videonun daha da sonuna geldik. Kendinize de iyi bakın diyoruz. Allah'a da emanet olun. Bir dahaki videoda da görüşmek üzere diyorum. Bay bay diyorum.